Ben bu pandemilerden, olaylardan önce Balkanlar çalışırım.
Mö'leri sevmeye mi geldin sen anneciğim?
Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Sırbistan, Kosova,
He. Ama baba.
Oo maşallah.
Bosna. Tabii.
Ben oralarda tanırlar diyorsun, sen burada tanımıyorsun
<laughs>
Tabii git Kosova Belediye Başkanı'nı sor.
ha.
Of, Oflu tanıyor musun diye.
<laughs>
Hepsini mi sevdin Azra sen? Hepsini mi alalım? Ben beyaz kuzucuğu çok sevdim.
Ben bir tanesini alsam yeter bana.
<laughs>
Ben bunu alacağım. Olmaz mı?
Bu bizim evimizin bir tane prensesi.
Takas yapalım diyor abi sana. Seni verelim yerine kuzuyu alalım diyor.
Şimdi
Bence benim dediğimi alın siz gidin.
Beyaz kuzucuk çok tatlı.
tamam, alıp, alıp gitmeyi şöyle yapacağız.
Annesinden beraber.
Biz şimdi daha ne, bugün mü geldik, dün mü geldik? Bugün geldik daha.
Evet.
Ağladan bugün geldik. Bir hafta on güne kadar gideceğiz şimdi gene.
Hmm.
Oraya yerleşiyoruz. Yavaş yavaş.
Hmm, oraya taşınacak.
Ha, oraya gidiyoruz abi. Ee,
Ne yapıyorlar anneciğim?
biz şimdi sana bir kapora bıraksak, bir hafta sonra da gelsek onları alsak olur mu?
Mö mü? Mö mö. Mö.
Paranın peşini verin abi. Mahsulün bakımı da bana olsun.
Bak o sahibi olduğu için ürkmüyorlar. <laughs> Seviyor abi.
Biz
Onlar hoşlanıyor.
babam işte Elmalı Barajı'nda çalışıyordu Abdurrahman abiyle.
Hmm.
Kurbandan üç dört ay önce alırdık biz hayvanları. Düğe alırdı. Biz bakıyorduk.
Bak küçük kuzuya bak.
Affedersin köpek gibi böyle peşimize gezerlerdi.
Hmm.
Kurbanda bir tanesi öyle bir şey yaptı ki abi. Babam bile ağladı. Babam kesiyordu. Hayvanı bağlamadan yatırdık ya.
Evet.
Hadi yat kızım şöyle yaptık buraya başına of of şöyle.
Hey. Aa, karınlarını doyurdular, şimdi yuvalarına geçiyorlar.
Ayaklarını yerde bağladık yani ne olur ne olmaz diye. Vurduk kapağını.
<laughs> Aa, oydu değil mi?
Gel bakalım gel. Gel sen çek bakalım hadi.
Ha, bu.
Aa.
Bu kuzuyu alalım diyoruz abiden he.
Oo, sevimli.
Beyaza da gözümüz kaldı abi ya.
Abi o zaman iki buçuk vereceksin. Ben ben sana anca o kadar ikram
<laughs>
Şimdi
Ha,
ederim. Yani bunu
sularını içiyorlar.
bu dişi mi erkek mi ya, o da bak.
anası o bilmiyorum ama erkek olabilir.
Bu bu. Dişi mi erkek mi bu?
Bak abi bir tane küçük buzağı buldu.
Elif sen ne oldun şimdi?
<laughs> Gitmiş buzağının şeyini beğenmiş, süslümüz, bunu kolye sanmış.
Buzağı mı oldun? <laughs> Hadi git ineği em de bari.
Abi de ona taktı.
Süt iç. <laughs> Bereketini gör de paran bereketli olsun de hadi.
Bir de öpeceğim ama.
<laughs> Ya abi, abiye sen teşekkür ettin mi kolye için?
<laughs>
Abi seni sevmiş, bak hediye etti sana.
Tamam amca amca sana geri versin parayı geri. <laughs>
Vereyim mi? Al bakayım.
<laughs> Tamam Alptu da verdi. Abi hayrını gör Bülent abi, teşekkür ettik.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi hangisini aldığımıza bir daha bir bakalım bak.
Hadi beyaz kuzucuk ve annesi.
Elif gel. Gel. Gel tamam. Üç taneyi alamıyoruz şu anda. Heh. Bak Elif'im bak. Heh.
Bak bak Göktuğ.
Bunu aldık.
İşte bunu alıyor.
Hoppa. Bak bak bak. Gel bakalım.
Onun bir de annesi var Azra.
Heh. Heh.
Annesiyle birlikte alıyoruz kızım.
Bunu aldık bakın.
Ne tatlıdır.
Ha neyse hadi. Heh.
Bak.
Annesi o büyük olan yanındadır. Heh.
Bak ne kadar tatlı değil mi?
Bunu aldık.
<laughs> Çok güzel.
Bundan vazgeçtik, bunu aldık.
Evet, ben en çok bunu sevdim.
Öbürü babacığım, öbür baştaki. Heh. Onu alacağız evet.
Evet, annesi de o orada.
Hadi şimdilik.
Ha, şimdi <laughs>
Heh, gel.
Evet. Koyun ve kuzu alışverişimizi yaptık. Şimdi abi sağ olsun çocukları çok sevdi ve bize bir de kaz yumurtası <laughs> hediye ediyor.
Evet, bunlar kaz yumurtası.
Bunlar kaz yumurtası.
Bunları makineye koyduracağız.
İnşallah kuluçka makinesinden çıkartabilirsek, yapabilirsek bunlar bir kaz olarak, <laughs> kaz yavrusu olarak karşımızda olacak.
Evet.
Baba benim hemen yapmış. Ve tamam ben
Ama düşürmemen lazım, tamam mı? Bunlardan yavru kaz çıkacak babacığım, tamam mı?
Evet.
Sakın düşürme onu.
Tamam.
Evet evet. Ver biz tutalım istersen anneciğim.
Hepsini veremeyiz, tamam mı?
Ha, çok e, şey yapma.
Hı hı. Şeye, kuluçkaya koyamazsan her birini birer çocuğa ver yesin.
Hı hı.
Evet, olmadı öyle yaparız.
Aha.
Tamam.
Çıkmazsa şeyler.
Bu vücut gelişiminde, şey, kemik gelişiminde çok
Hı.
Evet. Çok ben de duydum, suyu da olsun yumurtası da olsun çok faydalı.
etkili. Hı. Bak şimdi. Bak şimdi.
Artık yola çıkma babacığım, gel. Murat abi sen bir daha yukarı çıkamıyorsun.
Kaz yumurtasının faydaları.
Gel.
Bak.
Yemek nokta com kaynağına göre, kaz yumurtasının faydaları nelerdir? Kaz yumurtası kansızlığa iyi gelir ve
yavru var. Yavru tavşan.
Bak kansızlığa bak.
yüksek oranda enerji içerdiği için kansızlık dolayısıyla oluşan halsizliğe karşı kullanılır.
Hı.
Kaz yumurtası hazmı kolaylaştırır, özellikle büyüme çağındaki çocukların ihtiyaç duyduğu proteini karşılar ve büyümeyi destekler.
Güzel kızım. Elif'im. Gel alayım bak.
Evet, çok fazla faydası varmış.
Daha çok açılımları var da kısa ve özetli bir şekilde şey yapıyorum. Ben bunu pazarda satıyorum ben yumurtaları.
Çıkma Alptuğ.
Ha.
Tabii.
Yumurtasını hiç böyle duymamıştım ama şey yapan mı?
Tabii. İnternette otuz lira. Civcivi bunun altmış lira.
Oo.
Kazın civcivini çıkartıyorlar. Şimdi otuz lira yumurta.
Evet, e, biz yolları açtık geldik, şimdi Ağva'dayız. Arazimize ilk giriş yapacaklar şu anda. Sevgili koyunumuz ve kuzusu, tavuklarımız, ördeklerimiz giriş yapacaklar. Miniklerim de çok heyecanlılar, şu anda bekliyorlar kapının girişinde.
Evet, kapıyı açalım.
Evet.
Evet, şimdi hayvanlar yavaş yavaş geliyor. Göktuğ bak ne geliyor. Göktuğ ineği.
Bakalım bakalım.
İlk önce. Aa, beyaz ördek de çıkmış.
Yuvanıza hoş geldiniz.
Gel bakalım kuzu. E, gel.
<laughs>
E, e, e,
Ya tutmayın. Bir, bir
Hoppa.
kuzusu da var çocuğum.
yine
Ay ben bu kuzuyu.
Hoş geldiniz.
Ne yapayım ben bu kuzuyu ya? Girer girmez daldılar. <laughs> Evet. Şimdi ördeklerimiz. <laughs>
Güzel, burası çok güzel. Şey çok iyi, güzel kızım. Müsaade et babaya.
Gel bakalım.
Bak otluyorlar hemen, bak bak bak.
Evet, girer girmez otlamaya başladılar bile.
Hop sen de. Atla. Şimdi.
Sen de hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Vak vak kardeş. Bakalım yeni mekanınızı beğenecek misiniz? Buraya da umarım hemen alışıp seversiniz.
Bak sevdi ya abi yani.
Biz sizi çok sevdik.
Anne sevdi ya abiye baksana.
Evet, sevdiler.
Hiç, hiç üzdün durmuyor ya. Çok memnunlar. Değil mi?
Şimdi diğer ördek de gelecek.
Hoş geldiniz. Ama şimdi tavuklar derdi.
Evet, şimdi tavuklarımızı vereceğiz.
Evet, şöyle biraz da köyümüzü hafiften bir size göstereyim.
Çok memnunum baba. Baba. Bizim hayvanlar buraya daha bir çok memnun.
Geç gel.
Siz, siz, siz nasılsınız? Siz nasıl evet edebilirsiniz?
Evet Neslihan bak tavuklarımız da geldi.
İşte tavuklarımız.
Araba geldi.
Değil hepimize bir
Evet, kapıyı açıyoruz ve diğer ördek kardeş
Ördeğimizle beraber Yaman da geliyor.
ben
<laughs> geldi.
<laughs> Bunlar bizim üç yıldır baktığımız kendi ördeklerimiz.
Hoş geldin. Yaman da geldi.
Yamanımız da geldi. Heh. Çok güzel. Koyunla kuzumuz çok güzel <laughs> otluyorlar değil mi?
Çok güzel. Hemen mekanı keşifteler şu anda. Bir sağa bir sola hoplaya zıplaya
Akşam o şey çok ıslaktır onlar.
otluyorlar bir güzel. Yavaş yavaş artık hayvanlarla dolacak tabii bizim bu bahçemizde. Koyunlarımızla, kuzularımızla, daha sonrasında keçi gelecek. Keçi ve kuzuları.
Evet, at ve eşeğimiz bugün gelemedi ama gelecekler.
Ee, evet, onları da getiririz diye ümit ediyorduk. Ee, sahibi bir takım aksilikler yaşamış. Onu şu anda getiremedik ama umarım ilerleyen günlerde.
Yaman sen aslan Yaman sen eksik misin?
<laughs> Ama kenara çekilir misin? <laughs> Kim var şimdi? Ha, şu şeyi kapatayım ben.
Teşekkür ederim Yaman.
Orada tel örgü açılmış, oradan tavuklar dışarı çıkmasın.
Evet.
Baba.
Ay, özür dilerim.
Baba.
Tabii ki.
Baba gelse bir ayı
Ama siz çok tatlısınız.
kümes ya da bir tane ayı falan yapalım ya. Bu ya bir yukarıda mı diyor? Anne. Anne.
Canım, oğlum. Sevdin mi oğlum? Evet. Evet, hav hav. Bizi görünce hemen Yaman da geldi.
Koyunumuz biraz ürkek hala. Yanına yaklaştırmıyor. Bugün şimdi buraya bir kümes yapacağız. Tavuklarımızdan daha randıman alamadık. Ee, bugün kümes işlemlerine başlıyoruz. Gerekli olan ağaçları falan kestim. Bunlarla yapacağım. Ekstra para harcamak istemiyoruz şu an. Tavuklarımız yumurta yapmıyorlar derken şaka gibi. Bir tane yumurta. Gerçekten şaka gibi. Tam şu gece tünedikleri yere bakayım dedim. Burada gördüm. Acaba başka var mı? Ya daha folluklar olmadığı için hayvanlara da bir şey diyemiyorum. Bir düzenleri yok. Sağa sola mı yapıyorlar bilmiyorum. Ama bunu şimdi gördüm. Vay be. Hanginiz yaptınız acaba? Ödüllendireceğim onu, ödüllendireceğim. Sen misin?
Hoppa hop hoppa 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 benim ördeğime.
Ye güzelim ye.
Benim ördeğim benim, hoppa Hasan hoppa.
Yavaş yavaş düşeceksiniz.
Tamam. Ay kuzum benim, sen de mi acıktın?
Ne çok sevdim bu küçük kuzuyu. Annesinin peşinden hiçbir saniye ayrılmıyor. O hangi otu ne şekilde yerse aynısını yapıyor. Sürekli annesinin peşinde, annesini taklit eden bir kuzucuk. Ve kuş sesleri.
Nesli.
<laughs> Harikasınız ya. Alptuğ kucaklayıp kucaklayıp götürüyor arabaya, geri çıkıyor diye. <laughs> Aferin size. Bak Azra Alptuğ kucakladı tekrar. Bu belki ellinci kucaklayış. Yine kaçtı Alptuğ ya. Allah Allah, bu niye kaçıyor bu böyle arabada?
<laughs> Yavaş at babacığım, yavaş.
Canı acımasın ama biraz daha bak.
Hadi baba ben de yerden
Azra da sabırsızlanıyor büyükleri çıkartmak için. Bakalım ne yapıyormuş onlar.
Babası.
Aa. Ay yine kucaklamış, yine kaçtı. <laughs>
Beyazı koy Alptuğ, beyazı koy. Alptuğ beyazı koy.
Alptuğ siyah beyazlıyı çok sevdi. Bak beyaz da çok tatlı.
ben bunları istiyorum.
Azra da beyazı sevdi. Oğlum ne yaptı? <laughs> Aa o çıkmadı, o çıkmadı bak.
Hadi çek arabanı şimdi, çek.
Beyaz.